Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yaptığımız slime'ı göstereceğiz. Evet, çok güzel bir slime, uzuyor. Hem renkli hem ele yapışmıyor. Gördüğünüz gibi pofuduk bir slime. Çok güzel, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videoya 50 beğeni gelirse, 50 beğeni ve 100 beğeni arası gelirse, mesela 60, 70, 80, 90 beğeni gelirse bu slime'ın yapılış videosunu çekeceğiz. Çok kolay bir slime. Sadece iki malzemeyle yapıyorsunuz. O kadar kolay ki. Biz bile 2 dakikada yaptık. Evet, çok güzel. Gördüğünüz gibi uzuyor. Ama kopabiliyor bazen. Evet, şöyle pofuduk.
Biraz elini indir.
Böyle pofuduk arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz.
Masada yap.
Bakın. Çok güzel bir slime arkadaşlar. Evet, dediğim gibi 50 beğeni ve 100 beğeni arası gelirse bu slime'ın yapılış videosunu çekeceğiz. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar.